Biz sizin hasmınız değiliz. Biz sizin düşmanınız değiliz. Biz acı gerçekleri tekrar tekrar hatırlatan gerçek dostlarınızız. Hem dünyanızı hem ahiretinizi kurtarmak için bunları söylüyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki iktidar olarak yürüdüğünüz yol yanlıştır. Biz sizin hasmınız olsak iki bin yirmi üç seçimlerinde size destek verir miydik?
Yeniden Refah Partisi ittifaka katılım için otuz maddelik şart koştu.
Aradan iki yıl geçti. Şimdi içinde bulunduğumuz noktada bir bakalım. Faizde varsınız, üretimde yoksunuz. Marinada varsınız, tarlada yoksunuz. İmtiyazlı müteahhitleri zengin etmede varsınız ama vatandaşa sağlık hizmeti vermede yoksunuz. Torpilde varsınız, liyakatte yoksunuz. Adaletin binasında varsınız ama adaletin vicdanında yoksunuz. Avrupa Birliği'nde, Batı'yla işbirliğinde varsınız ama İslam Birliği'nde yoksunuz. Siz imtiyazlılar için varsınız ama mazlumlar için yoksunuz. Siz holdingler için varsınız ama emekliler ve asgari ücretliler için yoksunuz. Ama biz buradayız. Hala aynı yerdeyiz. Halkın yanında ve milli görüş çizgisindeyiz. Ve inşallah yeniden şahlanacağız, yeniden iş başına geleceğiz ve bu aziz milletin yüzünü yine refahla, yine milli görüşle güldüreceğiz.